Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi size e, Rabb.it hakkı, sitesi hakkında bazı bilgiler vereceğim. Öncelikle Rabb.it nedir? Rabb.it başka bir ülkenin yapmış olduğu internet sitesidir yani böyle. Mesela diyelim sizin internetiniz çok yavaş. Bu siteye girip dört yüz Mbps internet hızıyla istediklerinizi yapabilirsiniz. Mesela bir video izleyeceksiniz. Mesela bir film izlemek istiyorsunuz. Ama mesela yüz kırk dört p mesela yüz kırk dört p'den izleyemiyorsunuz mesela. Bu siteye giriyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle site şöyle yazılıyor. Rabb nokta it olarak şöyle bir saniye. Rabb nokta it. Site bu arkadaşlar. Şimdi giriyoruz hemen. Açılmasını bekleyelim. Buraya girdiğinizde kayıt olduğunuzda ilk yapmak ilk şey yaparsınız. Mesela bak şurada Sign up yazıyor mesela. Bu sign up'a girelim. Buradan kayıt olmak için. First name ben atıyorum mesela. A S D. Username A S D A S D. Password A S D bir iki üç bir iki üç. Last name D A S D. Email'im as das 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 hotmail nokta com. Şimdi burada sign up diyelim. Bu kullanıcı adı uygun değilmiş. Ne yapalım mesela? Hmm, sallayalım bir şeyler ya mesela. Hmm. Salladım mesela. Sonra işte buradan OK deyip burada bu üçü çıkar arkadaşlar. Siz last video chat deyin. Yani video izlemek istiyorsanız eğer. Bunu kapatın, bu reklam. Burada Decide Watch to Watch. Buna basın arkadaşlar. Burada altta siteler gelecek size. Bu sitelerden mesela video izlemek istiyorsanız mesela YouTube'u seçin. Ama biz mesela Google'ı seçelim. İnternet hız testi yapmak için. Google burada var mı? Altta bakalım. Yok. O zaman buraya google nokta com yazalım. Hemen çalıştırıyor. Rabbit kesti. Yanlış oldu galiba. Bir saniye. Bekleyelim hemen açılmasını. Evet. Burada Google açıldı. Arkadaşlar alttan bakın şurada üç nokta var mor diye. Ona basın. Sonra Hide Bubbles'a basın. Bu biraz daha büyütür. Ondan sonra da Enter Full Screen yapın. Normal Google'daymış gibi oluyorsunuz. Bakın. Hemen tam ekransın. Tamam. Artık burada normal internet gibi kullanabilirsiniz. Şunu bir kapatalım bir saniye. Buraya gelelim mesela. Speed test. Hemen bakalım internet hızımıza.
Giriyoruz buraya speed test'e. Bekliyoruz. Begin test diyoruz hemen. Zaten biliyorsunuz siz bunu yapmayı. Hemen bekleyelim. Evet, bekliyoruz. Bakalım sitede hata mı çıktı acaba? Heh. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi download speed'e bakın. dört yüz doksan sekiz Megabit S. Upload speed'e bakın. Uçuyor. Uçuyor. İşte yani interneti görüyorsunuz arkadaşlar. Yani bu site yapanların amacı size iyi internet sunmak. Yani bakın dört yüz doksan sekiz Megabit S indirme hızı, neredeyse yaklaşık bin yükleme hızı var. Hemen mesela buradan çıkalım mesela. Video mu izleyeceğiz? Hemen YouTube'a geçiş yapalım şuradan. Şu siteyi silelim. youtube nokta com yazın mesela, film izleyeceksiniz mesela. Hemen şurada arkadaşlar, şurada L D var bakın. Bu L D'ye high definition, high def, bir dakika okuyamadım. High definition yapın. Bu da H D yani biliyorsunuzdur. Atıyorum mesela buradan film izleyeceksiniz. Buradan H D yaptıktan sonra buraya bin seksen p yaparsınız, izlersiniz. Mesela Türk filmleri. Mesela Türk filmleri izlemek istersiniz. Türk filmleri yazın. Mesela Sınav Türk filmi. Buradan ayarlarını yaparsınız. üç yüz altmış p'den atarsınız bin seksen p'ye. Rahat rahat izlersiniz burada. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yalnız bunu kullanmadan önce bir saniyenizi ayırıp like atarsanız sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olman, abone olmanızı öneririm. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler.